Diş telleriyle ilgili karar verildikten sonra akla en fazla gelen şey ne kadar çeşitler var, neler yapılabilir vesaire gibi. Çünkü artık sosyal medyada, Instagram'da, Google'da bir sürü bilgiler olmakta. Bununla ilgili en son bir bilgi vereceğim ama bazı seçenekler evet bulunmakta. Bunlardan bir tanesi burada ekranda da gördüğünüz metal braketler ve diğeri seramik braketlerdir. Ee, insanların en fazla dikkatini çeken ağzımızda güldüğümüzde o metal braketlerin kare ya da dikdörtgen büyük görüntülerinin dişin sanki yüzeyinin hepsini kapatıyormuş gibi bir karalıkta ya da grilikte görülmesidir. E, tabii ki normalde o kadar değildir ama öyle bir algı oluşmakta. Bu nedenle seramik braketler daha estetik görünüm verdiği düşünülmektedir. Aslında vermektedir de. Ama ortadan geçen tel maalesef yine gri renkli olmaktadır. Ama tel ince olduğu için genellikle çok belirgin olmamaktadır. Ama burada size bir bilgi daha vermek istiyorum. Metal braketler e, başarı açısından baktığımızda telle beraber uyumu çok daha iyi olduğu için ve telin yüzeyindeki kayganlığı daha iyi olduğu için genellikle daha hızlı bir tedavi sonucu vermektedir. Fakat seramik braketlerde yüzey kayganlığı ve uyumu metaller kadar iyi olmadığı için aynı başarıyı genellikle verememektedir. Bilginiz olsun. Bunun dışında bir de saklı tel ya da lingual ortodonti, içeriden tel uygulaması gibi uygulamalar var. Yani güldüğünüzde dışarıdan hiçbir tel görülmez. Burada ekranda gördüğünüz gibi ağzın iç tarafında braketler yerleştirilir. Çok özel ve çok hassas bir işlemdir. Ee, çok güzeldir fakat dilde ciddi e, manada yer darlığı yarattığı için ve dilimiz de en ufak değişiklikten çok hoşlanıp devamlı oralarla uğraşmaya başladığı için bütün dişlerde böyle tel olması dili oldukça yormaktadır. Ama baktığımızda estetik açıdan gerçekten ciddi bir fark yaratabilmektedir lingual ortodonti. Tabii böyle farklı braketlerin yüzeyinde renklendirmeler vesaireler yapılabilmektedir. Ama bunlar dışında bir de size bahsetmek istediğim aslında bir şeffaf plak uygulaması var. Şeffaf Clear aligner diye de geçer. Clear aligner'lar burada ekranda da gördüğünüz gibi aslında sadece böyle bu kadar şeffaf değildir. Daha da farklı tipleri yer almaktadır. Bunlar da dışarıdan hiçbir şey görünmemekte. Haftalık, on günlük ya da hekiminizin yani ortodontistinizin önerisine göre belirli aralıklarla değiştirilen ve yine tellerde olduğu gibi milim milim dişleri hareket ettiren özel plaklardır ve bu söylediğim sistemler içerisinde aslında en estetiği de şeffaf plaklar olmaktadır.